Yay ve sevgili yükselen yaylar, bu haftaya eğitim, yurt dışı konularıyla başlıyorsunuz. Bu alanlarla ilgili beklediğiniz gelişmeler söz konusu olabilir. Ee, bazılarınız için uzun seyahatler de söz konusu olabilir. Bu seyahat planlamalarının e, planlamaları ve bunların ödemeleri ile işte koşturmacasıyla gerçekleşecek bir hafta olabilir sizler için. Ve eğer hukuki bir süreciniz varsa e, bu hukuki durumla ilgili de sonuçlanmalar alabilirsiniz. Belki bir üst mahkemeye taşınacak bazı durumlar söz konusu olabilir. E, Venüs'ün Aslan seyahatiyle birlikte zaten biraz daha böyle kendinizi daha entelektüel e, hissettiğiniz, bu alanlara çekildiğinizi hissedebilirsiniz. Belki bu alanlarla ilgili bir eğitim de almak isteyebilirsiniz. Ve biraz daha böyle inanç, felsefe, ruhsal temalarla ilgili e, farkındalıklar, işte ilginizin arttığı, belki bu alanlarla ilgili eğitim almak istediğiniz ya da bazı danışmanlıklar almak istediğiniz, belki bu alanlarla ilgili derinlere inmek istediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ve uzak akrabalarınız varsa onlarla ilgili de haberler, işte gündem maddelerinizde hareketlenmeler hissedebilirsiniz. Hafta sonu ise organizasyonlarda artışlar olabilir. Kalabalıklarla e, ve kalabalıkların içinde aslında bazı şans ve fırsatlar söz konusu olabilir. İşte belki e, bir davete gittiniz ve o davette işinizle alakalı konuşmalar sırasında yeni bir e, görüşme, yeni bir anlaşma fırsatı da yakalayabilirsiniz. Ya da kendi işinizle alakalı yeniliklerin konuşulduğu bir e, davet de olabilir bu. Bu kalabalıkta bununla ilgili farkındalıklar da yaşayacak olabilirsiniz. Ve aynı zamanda internet ya da sosyal medya üzerinden iş yapıyorsanız bunlarla ilgili gelirlerinizde de artış hissedebilirsiniz. Birazcık bu alandaki işte satışlarınızın ya da danışmanlık yapıyorsanız danışmanlıkların da arttığı bir süreç olabilir sizler için.